Google'a tek bir şikayet yazarak insanlar kendi hiç olmayacak şeyleri bulup panik ataklar geçirip üzüntüler yaşayabiliyorlardı. Hala da devam ediyor gerçi. Şimdi yapay zekanın gelişmesi ve herkesin cep telefonu indirmesiyle beraber de bizler de kullanıyoruz yapay zekayı. Hem tanıda hem tedavide kullanıyoruz. Ama biz hastanın ve hastalığının tüm bulgularıyla beraber koyup olası etkileşimleri de ortaya koyarak bir sonuçta destek alabiliyoruz. Ya da bununla birlikte OpenAI de açıkladı zaten. Dedi ki bu hastalık tanı ve tedavisi için kişilerin kendilerini sorgulaması için geliştirilmiş bir sistem değildir.
Özlem Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Bilgi teknoloji ve bilgi erişimine kolaylıkla erişebildiğimiz şu günlerde rastladığımız şeylerden bir tanesi de geçmişte Google'a sorulan soruların artık ChatGPT'ye sorularak hastaların tetkiklerini, raporlarını göstererek kendi tedavi protokollerini oluşturması ve bununla ilgili medyada da oldukça fazla haber olmaya başladı, sıklığı arttı. Siz Google ve ChatGPT hakkında ne düşünüyorsunuz?
Google'a tek bir şikayet yazarak insanlar kendi hiç olmayacak şeyleri bulup panik ataklar geçirip üzüntüler yaşayabiliyorlardı. Hala da devam ediyor gerçi. Şimdi yapay zekanın gelişmesi ve herkesin cep telefonu indirmesiyle beraber de ChatGPT başta olmak üzere pek çok yapay zeka aracına sadece tek bir tahlili, sadece tek bir bulguyu sorarak benim neyim var, hastalığım nereye gidiyor şeklinde sorular soruyorlar. Bu hepimizi gerçekten üzen, yoran ve özellikle hastanın kendisini, kişinin kendisini yoran bir durum. Çünkü tek bir bulguyla buna cevap vermemiz mümkün değil. Özellikle kanser gibi hastalıkların tedavi süreçlerinde oldukça yanlış sonuçlar doğurabiliyor. Bizler de kullanıyoruz yapay zekayı. Hem tanıda hem tedavide kullanıyoruz. Ama biz hastanın ve hastalığının tüm bulgularıyla beraber koyup olası etkileşimleri de ortaya koyarak bir sonuçta destek alabiliyoruz ya da tanı koyarken de destek alabiliyoruz. Dolayısıyla özellikle sizi takip eden ve sizin her şeyinizi bilen hekim dışındaki kişilerin ChatGPT'ye sorması ve sorduklarına göre de hastalığı yönlendirmeye çalışması oldukça büyük bir yanılgıdır. Hem sizler için çok büyük üzüntü kaynağı olabilir ve çok yanlış sonuçlar doğurabilir. Dolayısıyla lütfen hekiminize bırakın hastalığınızın sürecini ve tedavisini.
Telafisi olmayan bir yola girmemek için muhakkak doktorumuzla iletişimde kalıp ondan alınan direktiflere uymamız gerektiğini söylüyorsunuz.
Aynen. Sizler çok değerlisiniz, insan çok değerli, insan hayatı ucuz değil. Dolayısıyla tek bir bulguyla, tek bir şikayetle ChatGPT ya da benzeri yapay zeka araçlarıyla sonuca ulaşmanız mümkün değildir. Yanlış çıkarımlar yapabilirsiniz ve yeni gelişen tedavi teknikleri de zaten Eskilerden farklı sonuçlar ve farklı yaklaşımlar gerektirebiliyor. Bununla birlikte OpenAI de açıkladı zaten. Dedi ki bu hastalık tanı ve tedavisi için kişilerin kendilerini sorgulaması için geliştirilmiş bir sistem değildir. Tedavinizi lütfen hekime bırakın.
Çok teşekkür ederiz hocam bilgileriniz için.
Ben çok teşekkür ederim. En doğru bilgi için pek çok uzman arkadaşlarımızla bir araya geldiğimiz bu kanalı takip edin. Bildirimlerinizi açın ve lütfen sorularınızı yazın. Biz de sizin sorularınızı yanıtlayalım. Sağlıklı günler dilerim.